Bolu'da koronavirüs vakalarının son günlerde hızla artmasıyla birlikte il genelinde denetimler sıklaştırıldı. Denetimler kapsamında kentin gözde turizm merkezlerinden olan ve yılın dört mevsimi binlerce tatilcinin yoğun ilgi gösterdiği Gölcük Tabiat Parkı'nda görevli jandarma ekipleri park girişinde vatandaşlara H E S kodu kontrolü yaparak girişlerine izin verdi. Park içerisinde hem yaya olarak hem de araçlardan megafonla tatilciler maske ve mesafe kurallarına uymaları konusunda uyarıldı. Vatandaşlara koronavirüsle mücadele ve orman yangınları hakkında bilgilendirici broşürler dağıtan ekipler Tabiat Parkı çevresine de afiş asarak farkındalık oluşmasını sağlıyor.
Maskelerimi takabilir miyiz acaba? Maskelerimi takalım. Senin masken nerede? Niye masken yok? Tamam, annene babana söyle hemen maskeni versinler sana, tamam mı?
Değerli vatandaşlarımız, Gölcük Tabiat Parkı'na hoş geldiniz. Koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Sosyal mesafe kurallarına riayet edip maske kullanımına özen gösterelim. Aksi takdirde ceza işlem uygulanacaktır.